Ajansspor. Transfer. Aliou Dieng Galatasaray'a transfer olacak mı? Ajansspor Haber. Spor Toto Süper Lig'de yeni sezonda şampiyonluk hesapları yapan Galatasaray'da orta saha transferi için çalışmalar devam ediyor. Sarı Kırmızılıların gündemine son gelen isim Al Ahly forması giyen Aliou Dieng oldu. Detaylar haberde. Aliou Dieng Galatasaray'ın listesinde. Sabahın haberine göre, Galatasaray'ın hedefinde yirmi beş yaş ve altındaki isimler var. Sarı Kırmızılılar, Al Ahly'de oynayan yirmi üç yaşındaki Malili futbolcu Aliou Dieng'i kadrosuna katmak istiyor. Bonservisi ne kadar? Aynı zamanda futbolcunun adı Manchester United ile de daha önce anılmıştı. Mısır basını, Manchester United'in sekiz milyon euro civarındaki teklifinin Al Ahly tarafından reddedildiğini iddia etmişti. Geçen sezonki performansı. Aliou Dieng geçen sezon otuz iki maçta bir gol iki asist üretti. iki bin on dokuz yirmi sezonunda otuz sekiz maçta iki gol üç asistlik katkı veren futbolcu, iki bin on sekiz on dokuz sezonunda ise Alger takımında oynuyordu. Orada iki sezon görev yapan futbolcu toplam kırk bir maçta bir gol attı. Gedson'da son durum. Bu arada Benfica'dan Gedson Fernandes ve Florentino için beklemede olan Sarı Kırmızılılar, Tunuslu Dinamo Mohamed Ali Ben Romdhane'yi gündeminde tutuyor. Gedson'un bir yıllığına kiralandığı konuşuluyor.